Aa, ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi benden de. Seni okulda görmeyi beklemiyordum.
Final sonuçlarını asmışlar da ona bakmaya geldim.
Kötü mü?
Yo, iyi geçmişim.
Ee?
Ne e?
Ya hadi Tuğçe yapma ya. Bir aksilik var. Söyle.
Cem'le konuştun mu bugün?
Yo, hiç konuşmadım.
Ben Ceren'le konuştum. Ev tutuyormuş kendisi.
Ne?
Ayrı eve çıkıyormuş işte. Annesinin kafesinde çalışıyor ya, para biriktirmeye başlamış. Ama karşıdan bakıyor tabii eve, Ece'ye yakın olsun diye.
Anladım. Cem şimdi yeni eve geçerse sen Cem'e gittiğin zaman onu göremeyeceksin diye üzülüyorsun ha?
Yani dün daha kafede yakınlaştık. Niye böyle bir şey yapıyor şimdi?
Ya ne diyeceğim? Bir işin var mı? Çıkalım bir yerlere gidelim ha? Rahatlarsın belki biraz.
Ben Ceren'le buluşacağım. Sen de gel istersen.
Tamam gelirim ama önce final sonuçlarıma bakayım. Sonra geleyim.
Tamam, bekliyorum.
Anne, ben bahçede kalayım mı?
Aa, daha eve bile girmedik kızım.
Evde ne yapacağım ki? Evdekiler benimle oynamıyor.
Yavrum bir merhaba de ondan sonra çıkarsın. Ayıp, bizim evimiz mi burası? Her zaman bahçede oynuyorsun. Selam vermeden olmaz.
Üf, tamam anne.
Ha. Hı, evet yarın gideceklermiş de pek mutluydu. Ha. Buket ben seni sonra arayayım mı ya? Bir 10 dakika sonra falan. Hadi öptüm. Hoş geldiniz. Ne haber Firuze abla?
Hoş bulduk Çilek. Ölümüne uyumuşuz. Bugün yolda annene her şeyi anlattım.
Aman iyi ki duymuşsunuz valla. Bugün sabah evin hali feciydi.
Anne, ben bahçeye çıkabilir miyim?
Zeytin, ne konuştuk biz demin seninle?
Tamam anne. Merhaba Çilek. Anne oldum artık bahçeye çıkabilir miyim?
Olmadı. Evde bir tek Çilek mi var merhaba nasılsın diyecek.
Yalan değil. Evde bir tek ben varım. Başka kimse yok.
Hayırdır?
Annem kafede, babam işte. Ablam Tuğçe'yle buluşmaya gitti. Abim de ev arıyor.
Ne arıyor, ne arıyor?
Ev arıyor.
Nasıl yani?
Ayrı eve çıkacakmış. Evden çıkarken sanki ev bulmadan gelmem gibi konuştu.
Ay ne oluyor da bu çocuk böyle durup durup derleniyor? Niye kudurdu şimdi?
Ay kayda değer bir şey yok aslında. Hani bahaneler uyduruyor türlü türlü. Sabah ablamla tuvalet kavgası yaptılar. Ay büyüttü de büyüttü vallahi. Ya tamam her ne kadar kavga etsek de abim yani o benim. Evden gittiği zaman bu evin neşesi olmayacakmış gibi geliyor.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Buyurun.
Peki baban ne diyor bu duruma?
Ya ne desin? Hani paranı biriktirebildiğin zaman, kendi yetebildiğin zaman gidersin demişti. Ay nasıl üzüldü adamcağız. Zaten çok meşguldü. Evden bitkin, üzgün bir şekilde çıktı.
Görüyor musun kalbine inecek.
Aslında annem de aynı şekilde ya. O da çok üzülüyor. Sadece babama belli etmiyor. Soğukkanlı davranmaya çalışıyor.
Madem evde başka kimse yok, ben artık bahçeye çıkabilir miyim?
Aman iyi çık kurtlu. Zeytin, 10 dakikada bir anne ben buradayım diyeceksin, ben de gelip bakacağım, tamam mı?
Tamam anne.
Dur bakalım. Belki ev bulamaz. Vazgeçer. Ha bir şey olur, geri döner. Hem öyle kolay mı insanın bir anda yeni bir hayat kurmaya çalışması canım? Annene mi üzüleyim? Babana mı üzüleyim? Cem'e mi üzüleyim bilemedim. Ben gidip çamaşır koyayım bari.
Ha, alo Buket. Ay ne dediğini biliyorsun. Aa, şaka yapıyorsun.
Aşkım, trafik vardı, geç kaldım.
Aşkım hoş geldin.
Geliyorum hemen.
Olsun olsun. Tamam hadi gel. Gel otur. Ya sen geç kaldın da benim de zaten işim uzamıştı. Daha yeni girdim kapıdan ben.
Kaça kadar vaktin var? Yani kaçta kafede olman lazım?
3 saat falan takılabiliriz. Hoş bulduk, merhabalar. Ben bir kahve alacağım.
Ben de çay alırım.
Peki hemen. Teşekkürler. Neyse onu bunu bırak ve beni çok iyi dinle. Ben bugün çok büyük bir iş başardım.
İş derken?
Evet. Ev tuttum.
Ne?
Evet. Evimi tuttum.
Nasıl yani? Ne kadar çabuk? Nasıl bir ev?
Ya internetten emlak sitelerine baktım. Fotoğraflı ilanları falan gördüm. Aradım hepsini konuştum. Dün bugün hepsini gezdim. Ve şehrin içinde biraz küçük ama tam bana uygun bir evle anlaşma imzaladım.
Hangi yakada?
Ha, bu yakada.
Hani karşıda tutacaktın?
Aşkım iyi de ben hesapladım. O zaman çok pahalıya geliyor yani yol parası falan. Sonuçta üniversite bu tarafta, kafe bu tarafta. Zor olurdu benim için.
Ama sen hani bana yakın olmak için ev tutacaktın.
Ya, aşkım öyle de istediğin zaman gelirsin.
Bence biraz acele etmişsin.
Ya baş başa kalabileceğimiz bir evimiz var artık. Hem eşyalarıyla beraber. Tamam biraz eski, püskü, uyduruk eşyalar ama hani ev sahibi teyze üniversite öğrencisiyim diye hiç zorluk çıkarmadı. Ve annemin babamın iş yerlerinin telefonlarını verdim. Olduğu gibi verdi bana. Hiç şey yapmadı. Yani çok kolay oldu benim için. Ya sevinsene biraz. Hem bak acele ettin diyorsun da ya dersler yoğunlaşırsa seneye ben çalışamazsam bu kadar sık. Belki bütün yaz çalıştığımı idare etmek zorunda kalacağım. Ama bütçeme göre en uygun ev burası. Hadi bak. Anahtar burada. Gidip gezelim.